Merhaba, hoş geldiniz. Şu buff yiyen Zilong'u kullanalım.
Tranquil and calm, but raging within.
Ve buradan da saldırı hızı gireceğim. Diyor ki sana, sen her temel vuruş yaptığında %18 ihtimalle iki defa vurursun. Yani iki kere tetiklenir. Ne kadar hızlı vurursak o kadar fazla tetikleriz. Ve bir de bunun mızrakları var. Bak ben buradan saldırı hızı seçmedim mi? Saldırı hızı seçtiğim halde neden seçmiyorsun?
Don't underestimate me.
Oyun gerçekten sana söverim. Ağır söverim.
I would
Yapacaksın abi. Benim dediğimi yapacaksın ya. Dediğimi yapacaksın abi. Saldırı hızını seçiyorsam saldırı hızını seçeceksin.
Nothing can stop me.
Seçmiyorsan oyun içerisinde amblem değiştirmeyi koyma o zaman.
Has anyone seen my partner?
Şu anda sarı kartlardan geldi Ejder. 4 altınlık kahraman var.
Blind confidence will get you.
Don't get on my bad side.
Şimdi normalde sürekli düz vuruş atan kahramana bunu vermek mantıklı. Ya da mızraklarını baz alacağız. Mızrakları var bunun. Alt dalları. Şuradaki özellikler. Bunlar da ulti bastığımız zaman çalışıyor mesela. Ya sürekli ulti atabilen kim var? Astrologlar var mesela. Astrolog yapılabilir. Yani her ulti basmamda savunma kazanacağım, rakibi donduracağım filan.
Don't blink, or you'll miss the draw.
Each battle sharpens my spear.
Bakalım ne veriyor? Seviye 5, 6, 7 miydi? Aynen. Bak Granger de sürekli ulti basıyor. Mana değeri çok az. Mesela Granger'da da olur. O mızraklar. Ama Granger ne kadar hasar vuruyor işte. Sorun o.
Taşıyamıyorsa sürekli ulti atmasının bir anlamı yok.
Nowhere. I like to dance among the stars.
All stars are mine to conquer.
What's messing up the energy here?
Oğlum onu nereden aldın lan? O saldırı hızı nereden gitti adama? Şunu ver bana. Ben buradan çağrı çalıştırayım. Seviye 5, 6, 7'de hangi kahraman geliyorsa onun sinerjisinden devam edelim. Çağrıcı ile birlikte.
Right, time to do my job.
Hatta basalım ne geldiğini bilelim. Astro güç geliyormuş. Astro güçten devam edeceğiz. Şimdi Lunox Astro güçte ve Lunox'a sürekli ulti bastırabilmek için bir tane astrolog verebiliriz. Şu alttaki mızrakları çalıştırmak için. Tabi onları da buradan almamız gerekiyor. Buraya gelecek önce.
Chaos must be wiped out. Hope never fades.
What's messing up the energy here?
Sen gel de. Sen gelmesine gel de nasıl yapacağız ya? Bir daha seviye, bir daha seviye.
My power is beyond.
Don't move, don't move. I'm aiming my spears at you.
Seviye 7 olursam kurtarırım paçayı. Benim seviye 7 olmam lazım.
Don't move, don't move. I'm aiming my spears at you.
En fazla 4 sinerji geç. %50 ihtimalle 7 altın, 15 altın. Bunu da geç. Mağazada 3 altınlık kahramandan çıkma olasılığını arttırır. Yani 3 altınlık kahramandan çıkma olasılığını arttırıyor ama diğerlerini düşürüyorsun. O yüzden almayacağım. Sonuçta Lunox yapacağız.
Our game isn't over.
Ya da kutsama gelirse Vexana yaparız.
Nothing can stop me.
Ne bileyim. Şu bir tane daha Lunox'umuzu alalım.
Battle sharpens my spear.
Mükemmelsin. Şimdi kutsa.
Balance must be maintained.
Astrolog kutsadın. Tamam.
Uh-oh.
Altını istemiyorum ben.
Uh-oh. I'm running out of pranks to play.
2, 3.
Loneliness never bothers me.
Altın istemiyorum. Altın şey arkadaşlar. Göstereyim buradan. Düz vuruş attığımız zaman %5 ihtimalle bir altın veriyor. Ben düz vuruş atmıyorum. Bu Lunox'ta düz vuruş atmıyorum. Sürekli ulti basacağım.
Oh.
O Hanabi için, Van Van için mesela. Sürekli düz vuruş atanlar bunlar.
What's messing up the energy here? Right, time to do my job.
Never look back if you don't go away. Our game isn't over. Oh. Oh.
Abi dayanmıyor ki. Bu hasar nereden geliyor bunlara bu kadar ya? Benim öncü kahramanla ihtiyacım var.
Right, time to do my job.
Abi yok, dayanmıyor.
Şu 3, şu 4.
Each battle sharpens my spear. Beyond mortal comprehension.
Şunu da sat, para ver.
Balance must be maintained.
Sen 3 seviyeye gelmişsin zaten. Gelmişken 3 seviye olsa. Bizim mızrakları bulmamız lazım. Mızraklardan savunma veren mızrak var. Bunu acil bulmamız gerekiyor. Savunmamızı arttırırsak dayanabiliriz.
Monster kill! Godlike! Face Libra's judgment.
Al astro güç. Bırak. Güzel. Yer arttırmayı sonradan alırız. Şimdi bana bir tane Karina mı lazım 6 olması için?
Chaos must be wiped out.
5. Karina ver bakalım 6. Şuradaki fazlalığı o zaman şöyle değiştirelim. Siz bu tarafa tekrardan gelin. Bir tane daha seviye basarsam aslında ruh perisini çalıştırabilirim. Kahramanlarını bulup oradan da savunma alabiliyoruz. Hasar azaltma. Aynen onun üzerine oynayacağım şu anda.
Can't dodge them both.
The scales are not in your favor.
Tamam, saflaştırma verdin de abi bana şeyi ver ya. Mızraklarımdan hibrit savunmayı ver 70.
I'd do anything for my sister. Don't move, don't move. I'm aiming my spears at you.
Astro gücünün nerf'i o kadar belli oluyor ki arkadaş. Lunox böyle miydi?
Bear the weight of the cosmos.
Rastgele 5 altınlık kahramanı ben ne yapayım ya?
Uh-oh. I'm running out of pranks to play.
Nothing can stop me.
You don't want to dance?
Şimdi şu.
Each battle sharpens my spear.
Tamam, savunma kazanmayı buldum. Dondurmayı da ver.
Make this place my
Bu bana bir tane Angela ver.
Born with talent.
Bu.
How dare you?
Fazla mı oldu değil mi? Bunu da çıkarma. Devam et buna. Lunox şu anda hem buradan hem mızraktan savunmam var.
For the My glory will persist.
Hem de ulti bastığında rakibi dondurabiliyorsun. Saflaştırın da var. Can yenilemen de var. Yüreğim ağzıma geldi diyorlar. Ha, buradaymış.
Die.
Otomatik yazılarda varmış.
Your fate.
Sen ne kadar bir güç veriyorsun? %25. %25 de buradan arttırıyor. Sen %25, %10 arttırıyor. Bakalım ya. Bu Lunox ne kadar çalışacak şu an.
I'll do anything for my sister. Wait! Our game isn't over!
%18. Lunox arasam çıkmayabilir. Aramasam, seviye bassam kaybedebilirim.
Monster kill! Godlike!
Nothing can stop me.
Legendary! No secret is safe from me.
Ve şöyle bir şey var. Seviye basarsam çağrıcıyı çıkartıp burayı 4 yapabiliyorum. Daha da hızlı ulti basabiliyorum. Ama çağrıcıyı çıkardığım zaman da altın kazanamıyorum.
For the Gemini.
Lunox hepsini keser misin? Kış tacın yok ama harbiden kestin.
Monster Godlike!
Farkı görüyorsunuz değil mi? Mızraktan aldığım savunma artışını. Ve burada da hasar azaltma alıyorduk. %10 hasar azaltma. 30 da ekstra hasar.
Face Libra's judgment.
Astrolog var mı? Astrolog yok ama şurada büyücü var. Ben Lunox'un hasarını biraz daha arttırayım. Odette var ya bende. Odette'ten dolayı büyücüm 2 olacak.
Two blades are better than one.
Dur, bunu buraya verme. Şimdi buraya verirsem 3 tane ekipman var. Astro gücü alır filan, ben kafayı yerim. Şurada büyücü var mı? Var. Yer
Each battle sharpens my spear.
basınca büyücüyü 4 yapalım. Büyücüler %90 daha fazla büyü gücü vurur.
The stars.
Yani Lunox'un hasarını hayvan gibi yaptık şu anda. Çağrıcıyı da çalıştırmadık. Çağrıcıyı da bozmadık. Oradan da kahraman almaya devam ediyoruz.
Dominating! Monster kill!
Nothing can stop me.
Godlike!
Evet, artık bundan sonra Lunox.
Balance. A strong will is the brightest jewel.
Bundan sonra Lunox. Nasıl yapacağız bilmiyorum ama bundan sonra Lunox.
Şöyle yapsam. Şununla şunu büyücü olduğu için buraya versem. Bunu vermek istemedim. Bu zaten ulti bassın. 100 mana istiyor.
I'm running out of
Bu her türlü atar.
Monster kill! Godlike! Legendary! Legendary! The sun's radiance will light the way for us. The flames of truth will purge their sins.
Aurora. Şimdi bu iki seviye oldu. Her ne kadar bu daha fazla vurmuş olsa bile, vuruyor olsa bile ben bunu alacağım. Ver şuraya tekrardan. Atacağı stun var ya, alan hasarı stun'ı. Mesela bu iki kişiye stun atıyor.
Go away! Our game isn't
Bu kaç kişiye vurursa o kadar atıyor.
Nothing can stop me.
Aha kış tacı. Bir kış tacı daha. Çok güzel oldu bu. Şimdi kış tacı beni koruma gerekiyor. Ben bu yüzden kutsal kristali buradan çıkartıyorum artık. Tamam, sen de böyle ol. Ben bir tane daha seviye basarsam büyücüyü de 6 yapabiliyormuş. Daha niye basayım? Lunox'u 3 yap gitsin Emrah ya. Ne uğraşıyorsun Allah için? Sat şunu.
Which one? Don't move! Aiming my
Evet, kış tacıyla kendimizi koruduk. Canımızı fullledik.
Nothing can stop
Evet, kış tacı sayesinde kazandık. Mükemmel.
Witness the light of Virgo! Pity you won't see the next spring.
Ara. Lunox'u 3 yap hadi.
Stars will punish you.
Aurora. Aurora Gold. Geç bunu.
Balance, don't test me.
Sen de git ya. Mino. Mino'yu kimin yerine? Martis'in yerine. Ama Martis'in canı şu anda Mino'dan daha çok olması lazım. Bakın 3600. Birazdan alacağım. Şu anda alırsam faydayı alamıyorum. Faydayı alayım, ondan sonra alayım göstereceğim.
Can you hear the sound of Yo, yo! Time to beat them up!
Ha, şu anda Popol geldi. 3600, 4400. Mino'nun daha çok. Vay be Mino. Bir yıldız halin bile hayvan gibi can veriyor ha.
Pity you won't see the next spring.
Değiş. Değiş o zaman, değiş. Sen iki yıldız olacaksın. Bir dakika, şunu ver bana. Şunu da ver bana geçici olarak.
Shall reign.
Bunu neden yaptım? Bunu şu yüzden yaptım. Ben Lunox'u tamam her türlü 3 yapacağım ama eğer buradan yer arttırma alırsam bunu da çıkartıyorum. Büyücüye 6 yapacağım.
From a cocoon to a don't move, don't move. Aiming my
Abi senin attığın stun da bayağı işe yarıyor da
Can't move. My monster!
bu Lunox'u da iyice güçlendirmem lazım. Yapacak bir şey yok.
A gentle breeze is enough to shake the foes.
Ver şunu. Vexan'a git.
Time to fight, Tokoyo. For a clearer sky and a safer world.
İnan yanlışı sattım.
Bear the weight of the cosmos.
Gord versene bana bir tane.
The scales are not in your favor.
Yapamadık. Bir tane kaldı.
We will get there someday.
Büyücüyü 6 yaptık. Onu yapamadık.
Monster kill!
Keserim ki. Dayanamazsın ki bana.
Nothing can stop me.
Aurora. <laughs> Aurora.
Face Libra's
Fazla vurdu. Hadi lan Lunox. Mino'yu ver bakayım bir. Vallahi tam altın var ya, tam altın.
Face Libra's judgment.
Tam altını. BG. Alan hasarı vurmanın avantajına baksana. Aurora yargı dağıtıyor.
Monster kill!
Nothing can stop me.
5600, 5600.
Legendary!
Komutan yeteneği çalıştı şimdi de. Ne kadar vurursam vurayım. Bir canı kaldı. Senin kaç manan var? 50. Büyü gücün %30. Verilen büyü hasarını %20 arttırır. %50. Bu
Nothing can stop me.
%35. Ne yapayım?
Time to fight, Tokoyo.
Harca parayı ya. 2 yıldız olacak mısınız? Sen oldun. Seni yapamam zaten.
This is the smell of life.
Keşke şundakini de buna verseymiş.
Butterfly.
Büyücü ya. O yüzden. 12.100.
Monster kill!
Kanka dayanamazsın. Dayanamazsın.
Legendary!
Feel the rush of victory.
Savunmam eksi 32. Adam nişancı yapmış herhalde. Savunmamı kırmış. Aynen nişancısı da var.
Kim var? Bir tane nişancı kristali. 2. Moskova var. 3. 3. Ha, bir de kutsaması var. Tamam, 4. 4'ü bu şekilde yapıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.